Sekizinci kat değil mi Ahmet?
Sen en son ikiniz geçin.
Merdivenlerde
elli bir, elli bir burada. elli dört şurada.
Burası değil mi?
elli dört. Şurası abi elli dört. elli dört değil mi arkadaş?
Evet. Şu tarafa geçelim mi biz?
Aç kapıyı polis! Çabuk çabuk! Aç! Kapıyı kıracağım yoksa çabuk! Çabuk! Polis polis! Aç aç! Aç! Çabuk! Tamam yat yere! Yat!
Yat yere!
Yat!
Yat yere!
Korkma yok bir şey. Geç. Geç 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 geç.
Devam et,
Otur, sakin ol. Otur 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 otur. Otur çök oraya. Çök oraya. Kim var başka? Başka? İsim ne sizin?
Niye abi?
Niyazi abi. Tamam yat yere yat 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 yat.
Oturma abi.
Eller arkaya.
Tamam.
Öbürüne ver.
Geç şöyle. Geç.
Yat yere, yat.
Otur kızım otur.
Abi dur. Ne olduğunu bilmiyorum. Abi bana müsaade edin.
Üç kişi mi? Doğru. İki bayan bir erkek. Üç.
Tamam abi. Doğru.
Kalk. Bu çocuk nerede?
Bayan mı abi?
Evet.
Burada.
Burada.